Herkese merhaba. Şimdi size yapmış olduğum akaryakıt otomasyonu uygulamamı tanıtacağım. Uygulamayı başlattığımız zaman bizi ana sayfa ekranı karşılıyor. Ana sayfa ekranında beş adet buton bulunuyor. Mesela admin girişi butonuna tıkladığımız zaman bize direkt admin giriş formunu açıyor. Kullanıcı adı ve şifre girelim. Bize giriş başarılı diye uyarı veriyor. Karşımıza admin panel formunu getiriyor. Admin panelde de butonlar bulunuyor. Mesela satış bilgileri butonuna tıkladığımız zaman satış bilgi ekranını formunu açıyor. Buradan aracın plakasını, akaryakıt türü, satılan litre, fiyat, tarih, ödeme yöntemi gibi bilgileri görebiliyoruz. Personel ekleme butonuna tıkladığımız zaman buradan personel ekleme, silme, güncelleme, T C numarasına göre arama yapma gibi işlemlere sahibiz. Mesela bir tane personel ekleyelim. Ekle butonuna tıkladığımız zaman kayıt başarılı diye mesaj bildirimi yapıyor. Ve kaydımız başarılı bir şekilde eklendi. Mesela maaşımıza zam geldi diyelim. Buradan silme güncelleme işlemi için alttan veri seçiniz diyor. Buradan tıkladığımız zaman direkt buraya bilgileri getiriyor. Mesela maaşı altı bin yapalım. Buradan güncelleye tıkladığımız zaman işleminiz başarılı diye uyarı veriyor. Bakalım olmuş mu? Evet. altı bin T L. Burada depo bilgisi butonuna tıkladığımız zaman burada depodaki akaryakıt adı, litre fiyatı, depoda kalan bilgileri görebiliyoruz. Buradan şifre verme butonuna tıkladığımız zaman şifre verme formuna ulaşıyoruz. Buradan admin, pompacı, depo görevlisi, kasiyer gibi bölümlerde çalışan personel için kullanıcı adı ve şifre verme butonları var. Buradan tıkladığımız zaman şifre veriyoruz.
Pompacı girişi butonuna tıkladığımız zaman pompacı giriş formunu açıyor. Buradan kullanıcı adı ve şifreye girdiğimizde giriş başarılı diye uyarı veriyor. Burada satış işlemleri formuna ulaşıyoruz. Buradan satış yapacağımız aracın plakasını giriyoruz. Akaryakıtını seçiyoruz. Litre fiyatı, depoda kalan, satılan litre, toplam tutar gibi bilgiler de gözüküyor. Buradan satış yapa tıkladığımız zaman buradan satış yapabiliyoruz. Buradan akaryakıt seçerken depoda kalan miktarı bize direkt gösteriyor. Kasiyer girişi butonuna tıkladığımız zaman kullanıcı adı ve şifreyi girelim. Kasiyer girişi formundan ödeme işlemleri formuna yönlendirip giriş yapıyor. Buradan ödeme işlemleri yaparken buradan ödeme yöntemini seçmek için aracın plakasına göre arama da yaptırabiliyor. Direkt tablodan tıkladığı zaman buraya aracın plakası geliyor. Buradan kredi kartı, nakit, artık müşteri nasıl ödeme yapacaksa onu seçip ödeme yap butonuna tıklıyoruz ve ödeme yöntemimiz burada nakit ya da kredi kartı olarak gözüküyor. Depo görevlisi giriş butonuna tıkladığımız zaman burada bizi depo görevlisi giriş formu karşılıyor. Giriş yapalım. iki iki. Burada giriş başarılı diye uyarı verdi ve bizim karşımıza depo panel formunu getirdi. Burada depoya ekleme işlemleri yapıyoruz. Mesela akaryakıt geldiği zaman depoya ekliyoruz. Mesela motorin, benzin, L P G buradan ekliyoruz. Mesela bittiği zaman ya da bu artık bu akaryakıtı satmayacaksak silebiliyoruz. Fiyatına mesela zam geldi diyelim. Mesela benzin on lira oldu diyelim. Buraya on yazıyoruz. Tıkladığımız zaman bilgiler gelmişti. Buraya on yazdık. Burada güncelle butonuna tıkladığımız zaman işleminiz başarılı dedi. Tamam dedim ve benzin on lira olarak güncellendi. Buradan akaryakıt adına göre arama yapabiliyoruz. Mesela motorin yazalım. Ara butonuna tıklayalım. Bize direkt motorin ne ilgili bilgileri getirdi. Litre fiyatı, depoda kalan bilgileri gösterdi.
Evet arkadaşlar, uygulamam bu kadardı. Şimdi isterseniz kod kısmına geçelim. Şimdi ana sayfanın kodlarına geçelim. Admin giriş formunu açıyor. Burada admin giriş butonuna tıkladığımız zaman formu açıyor ve pencereyi kapıyor. Çıkış butonuna tıkladığımız zaman uygulamadan çıkış yapıyor. Kasiyer giriş formunu tıkladığımız zaman butonuna tıkladığımız zaman kasiyer formunu açıyor. Pencereyi izliyor. Depo görevlisi giriş butonuna tıkladığımız zaman depo görevlisi giriş formunu açıyor. Pompacı giriş butonuna tıkladığımız zaman pompacı giriş formunu açıyor ve pencereyi kapıyor. Mesela admin giriş formundaki kodlara geçelim. Burada Access veri tabanıyla akaryakıt veri tabanı oluşturmuştum. Akaryakıt veri tabanına Access bağlantıyı sağladık. Access komutumuzu yazdık. Komutta veri tabanındaki admin tablosunda kullanıcı adı textbox bir olan, şifresi textbox iki nokta text olan veriyi çekmesini istedik. Bağlantıyı açtık. Veriyi okutma emri verdik. Eğer veriyi okumuşsa, yani böyle bir kullanıcı veri tabanına kayıtlıysa giriş başarılı diye uyarı verdirttik. Bağlantıyı kapadık. Admin panel formuna giriş yaptırdık ve pencereyi kapadık. Eğer şifreyi yanlış yazdıysak kullanıcı adınız ya da şifreniz yanlış yazılmıştır diye uyarı veriyor ve text box'taki yazdığımız harfleri temizliyor. Burada admin girişte geri butonuna tıkladığımız zaman ana sayfaya geri geliyor. Burada admin panelin kodlarına girelim şimdi. Burada satış bilgileri butonuna tıkladığımız zaman satış bilgi ekranı formunu açıyor. Personel ekleme butonuna tıkladığımız zaman personel formunu açıyor. Depo bilgisi butonuna tıkladığımız zaman depo panel formunu açıyor. Şifre verme butonuna tıkladığımız zaman şifre verme formunu açıyor.
Burada depo görevlisi girişi için var. Aynısını admin girişte göstermiştim. Aynı işlemler. Burada depo panele girdiğimiz zaman depo panelin kodlarını göstereyim. Şimdi ilk baş veri tabanına bağlantı yaptık. Listele metodunu kullandık. Burada mesela arama butonuna tıkladığımız zaman burada tablodaki bilgileri temizliyor. Bağlantıyı açıyor. Depo tablosundaki akaryakıt adıyla arama yapıyoruz. Burada silme butonu. Silme butonuna tıkladığımız zaman veri tabanına bağlanıyor. Veri tabanındaki depo tablosunu seçtiğimiz satırın silinmesini sağlıyor ve listeleme yapıyor. İşleminiz başarılı diye uyarı veriyor. Burada geri butonuna tıkladığımız zaman pencereyi kapıyor. Burada ekleme butonu var. Ekleme butonu bağlantı açık mı kapalı mı kontrolü yapar. Veri tabanına bağlanır. İlk baş bağlantıyı kapar, sonra açar. Veri tabanındaki depo tablosunda depo panel formundaki yazdığımız verileri ekliyor. Insert into kullanarak kayıt başarılı diye uyarı veriyor ve listeleme yapıyor. Depo panel formunda listeleme metodunu çağırdık. Güncelleme butonunda burada personel tablosundaki seçtiğimiz satırın güncellenmesini sağlıyor. İşleminiz başarılı diye uyarı veriyor ve listeleme metodunu çağırıyor. Burada Private Void Data Grid View bir cell click diye bir metot var. Burada Data Grid View'de tablo üstündeki herhangi bir satıra tıkladığında ya da tıkladığımızda verileri text box'lara çekiyor. Text box bire, text box iki, text box üç, üç tane text box koymuştuk buraya. Buradaki tabloya tıkladığımız zaman gerekli işte bilgileri, akaryakıt adı, litre fiyatı, depo gibi bilgileri direkt text box'lara çekiyor.
Kasiyer formunda aynı, yani giriş yapmak için göstermiştik. Ödeme işlemleri. Burada veri tabanına bağlantıyı sağlıyoruz. Burada listeleme metodunu kullanıyoruz. Formda listele metodunu çağırıyoruz. Burada ödeme butonuna tıkladığımız zaman bağlantı açık mı kapalı mı diye kontrol yapıyor. Burada bağlantıyı açıyoruz. Veri tabanındaki forumda satış işlemleri tablosunda herhangi bir satıra tıkladığımızda aracın ödeme yöntemini seçerek kaydetmemizi sağlıyoruz. Bağlantıyı kapıyoruz. Ödeme işlemi başarılı diye uyarı veriyor ve listeleme metodunu çağırıyoruz. Burada geri butonuna tıkladığımız zaman mevcut olan formu kapıyor. Private void Data Grid View bir cell click metodunu kullandık. Data Grid View'de herhangi bir satıra tıkladığımızda verileri text box ve combo box'a çekiyor. Personel formu kodlarına geçelim. Burada bağlantıyı açtık. Listele metodunu kullandık. Burada ekleme butonuna tıkladığımız zaman bağlantı açık mı kapalı mı kontrolü yapıyor. Bunun için yapıyor. Ee, uygulamada hata almamamız için bağlantıyı açıyoruz. Veri tabanına bağlanıyoruz. Buradan veri tabanında personel tablosuna personel formunda yazdığımız verileri ekliyor. Şu şekilde bu kodla. Okuma işlemi gerçekleştiriyor. Bağlantıyı kapıyor. Kayıt başarılı diye uyarı veriyor ve listeleme metoduyla listeleme yapıyor. Burada personel formunda listele metodunu çağırdık. Burası silme butonu. Burada veri tabanına bağlanıyoruz. Veri tabanındaki personel tablosuna seçtiğimiz satırın silinmesini sağlıyoruz. Buradaki kodla. Bağlantıyı kapıyoruz. İşleminiz başarılı diye uyarı veriyoruz. Ve listeleme metodunu çağırıyoruz. Burada güncelleme butonu. Burada ilk baş veri tabanına bağlanıyoruz. Veri tabanında personel tablosunda seçtiğimiz satırın güncellenmesini sağlıyoruz bu kodla. Sonra bağlantıyı kapıyoruz. İşleminiz başarılı diye uyarı veriyor.
Burada private void data grid view bir cell click metodu var. Data Grid View'de tablo üstüne herhangi bir satıra tıklandığında verileri text box ve combo box'lara çekiyor. Burada arama butonu. Arama butonunda ilk baş tabloyu temizliyoruz. Sonra veri tabanına bağlanıyoruz. Personel tablosundaki verileri T C numarasına göre arama yaptırıyoruz bu kodda. Ve tabloda bize T C numarasına göre arama yaptığımız personelin bilgilerini getiriyor. Bağlantıyı kapıyor. Geri butonuna tıkladığımız zaman mevcut ekranı kapıyor bu kodda. Pompacı giriş de aynı şekilde admin girişini gösterdiğimiz gibi. Satış bilgi ekranı. Burada bağlantıyı açtık. Veri tabanına bağlandık. Listeleme metodu yöntemini kullandık. Listeleme metodu mesela bağlantıyı açıyor. Satış işlemleri tablosunu bize getiriyor. Tabloyu dolduruyor. Tabloyu gösteriyor. Sütunu gizliyor. True false yapıyor. Bağlantıyı kapıyor. Burada admin Burada listele metodunu çağırdık admin panel formunda. Depo tablosundaki bilgileri çağırdık. Bağlantıyı açtık. Burada da geri dediğimiz zaman mevcut ekranı kapadık. Satış işlemleri formuna geldiğimiz zaman burada ilk baş bağlantıyı açıyoruz. Akaryakıt veri tabanına bağlanıyoruz. Tablo oluşturuyor sonra. Listele yöntemini oluşturduk.
Burada satış işlemleri formunda listeleme yöntemini çağırdık. Depo tablosuna bağlandık. Veriyi okutma emrini verdik. Eğer veri okunmuşsa, yani böyle bir veri veri tabanına kayıtlıysa buraya, yani satış işlemleri formuna aktarıyor. Depodaki akaryakıt adlarını combo box'taki boşluğa çekiyor. Yani şurada akaryakıtın karşısındaki combo box. Burada akaryakıt adlarını, işte motorin mi, benzin mi, L P G mi, onları gösteriyor. Burada satış yap butonuna tıkladığımız zaman değişkenlere ilk değeri sıfır verdim. Depodaki kalan yakıtı text box'lara çektik. Satılan litreyi text box'a çektik. Satılan litreyi text box'a çektik. Eğer depoda olan satılandan büyükse bağlantı açık mı kapalı mı kontrolü yaptık hata vermemiz için. Bağlantıyı açtık. Veri tabanındaki satış işlemleri tablosunda satış işlemleri formunda text box ve combo box'lara eklediklerimiz veri tabanına ekleniyor. Buradan işte aracın plakası, akaryakıt türü, satılan litre, fiyat, tarih gibi bilgileri doldurduğumuzda direkt veri tabanına ekleniyor. Okuma işlemi, bağlantıyı kapama, satış işlemi başarılı diye uyarı veriyor. Şimdi depodan gerekli miktarı düşürelim. Son kalan eşittir depoda olan eksi satılan. Burada bağlantıyı açtık. Depoda kalan miktarı veri tabanındaki depoda kalan sekmesine ekledik. Bu kodla yaptık. Okuma işlemi yaptık. Listeleme metodunu çağırdık. Else depodaki miktardan fazlası satılırsa uyarı mesajı veriyor. Mesela burada depodaki fazla, miktardan fazla girersek depodaki kapasiteden fazla satmayı deniyorsunuz diye mesaj veriyor. Burada da text box üç teki bilgiler değiştiği zaman gerekli işlemleri yapması için bir metot kullandık. Try catch hata yakalama yaptırdık. Litre fiyatı ve satılan litreyi çarpıyoruz. Çıkan sonucu toplam tutara yazdırıyoruz. Depodaki miktardan fazlası satılırsa hata veriyor. Burada yakalıyor.
Burada Combo Box ikideki değişimler olunca nasıl bir değişim olacağı metodu var. Onunla ilgili işlemler yaptık. Try catch hata yakalama yaptık. Access veri tabanında bağlantıyı sağladık akaryakıt veri tabanına. Veri tabanında depo tablosundaki akaryakıtı adını Combo Box'a çekiyoruz. Şurada Combo Box'a tıkladığımız zaman akaryakıt karşısındaki orada direkt kayıt ettiğimiz akaryakıt bilgileri geliyor. Bağlantıyı açtık. Veriyi okutma emrini verdik. Eğer veri okumuşsa, yani böyle bir akaryakıt veri tabanına kayıtlıysa depoda kalanın text box'a litre fiyatını label'a çekiyor. Burada da catch'te hatayı yakalıyor. Hata varsa. Burada ana sayfa butonuna tıkladığımız zaman ana sayfa formunu açıyor ve pencereyi kapıyor. Buradan şifre verme formu. Buradan ilk olarak veri tabanına bağlantı yapıyoruz. Bağlantı açık mı, kapalı mı diye kontrol yaptırmamız lazım şifre verirken. Burada mesela admin'e şifre ve tıkladığımız zaman bağlantı açık mı kapalı mı kontrolü yapıyor. Bağlantıyı açıyor. Veri tabanındaki admin tablosunda şifre verme formundaki yazdığımız verileri ekliyor. Bağlantıyı okuyor. Yazdıklarımızı okudu diyor. Bağlantıyı kapıyor. Şifre verildi diye uyarı veriyor. Pompacı için de aynı işlemleri yapıyoruz. Depo görevlisi için de, kasiyer için de. Sonra geri tuşuna tıkladığımız zaman mevcut formu kapıyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.